İbrahim Bey ve Mustafa Bey'in yanındayız. Kendisi baba oğul. Buranın işletme sahipleri. Baba oğul çalışıyorlar. Aynı zamanda bir abimiz daha var. Ama kendisi çıkmak istemedi. Hemen röportajıma kendileriyle başlıyorum. Öncelikle onları bir tanıyalım isterim. Öncelikle babamızdan başlayalım. İbrahim Bey, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Bizler sizleri gördük, çok daha iyi olduk efendim. Sizler nasılsınız?
İyiyiz Ceylan Hanım. Sizler nasılsınız?
Bomba gibiyiz. Çok kısa ikinizi de tanıyalım mı önce bir?
22 yıldır bu işi yapıyorum. Kaynakçı olarak başladım. Zirai aletler tamiri, imalat, satış hepsi var yani. Yedek parça hepsi elimizde var.
Nereliyiz peki?
Bilecik pazar yeri, yerlisiyim.
Buralıyız.
Evet, buralıyız, pazar yerliyiz.
Siz de çok kısa bir tanıyalım mı Mustafa Bey?
İsmim Mustafa, 25 yaşındayım. Hemen hemen bir 15 senedir yani zaten sanayide büyüdük. Bu işin içindeyiz. Kendimizi geliştirdik. Elimizden geldiğince insanlara yardımcı olmaya ve esnaflığı devam ettirmeye çalışıyoruz.
Babadan gelen bir meslek olduğunu tahmin ediyorum. O yüzden çocuk yaştan beri de bu işin içerisindeyiz. Peki tam olarak biz burada ne yapıyoruz?
Çapa makineleri tamiri, yani tarımla ilgili ne aklınıza gelebiliyorsa onların her türlü tamiri, satışı, yedek parçası hepsi mevcut elimizde.
Peki burada tamir yapıyoruz. Tarımla alakalı malzemelerimizi biraz sayabilir miyiz? Ürün çeşitlerimiz nelerdir? Genel olarak müşteriler size geldikleri zaman sizlerden ne hizmet alabilirler?
Çapa makineleri, tırpan, ilaç motoru, kesim motoru, yani tarıma dair aklınıza gelen bilen her şey mümkün, elimizde mevcut.
Peki İbrahim Bey, tarıma dair dedik ya. Peki tarımda ilaçlamalar var, işte ondan sonra tohumları var vesaire.
Evet, evet. Tohumlar yok. İlacı tohumu yok.
İlacın tedariğini sağlıyoruz o zaman.
İlacı tohumu yok, aynen. Yani isteyene getirtirebiliyoruz.
Getir yani talep edilirse ilaçlanmada yardımcı olabiliriz diyoruz.
Tabii, tabii. Tabii, tabii, tabii.
Peki tamir olarak tam olarak burada nasıl bir tamir söz konusu oluyor? Yani size gelen bir tarım aletinin, tarım ürününün, yani bozuk olan bir tarım ürünü sizler tamamen iyileştirip, düzenleyip.
Evet. Tabii A'dan Z'ye, A'dan Z'ye mesela çapa makinesinin bıçağından motoruna kadar, şanzımanına kadar, yağına kadar hepsi mevcut elimizde.
Kaç seneden beri bu sektördeydik bu arada?
22 yıldır esnafım. Yani 20 yıldır da, yani 15 yıldır, abartmayayım da 15 yıldır bu işin içindeyiz.
Allah, nice yıllarınız olsun inşallah.
İnşallah, inşallah.
Gerçekten emek vermişsiniz, emektarsınız daha doğrusu bu sektörün içerisinde.
Evet. Evet, çocuklarım sayesinde oldu. Oğullarım sayesinde oldu o da. Onlara teşekkür ederim.
Yani aslında hem sizin de çok büyük, aslında burada en başta sizin emeğiniz var ama tabii ki çocukların da evlatların da desteği her zaman olması çok daha avantaj tabii ki. Şimdi döndüm Mustafa Bey size, sizinle biraz sohbet etmek isterim bir de. Biraz da işimizin kalitesine değinelim mi? Yani almış olduğunuz malzemelerin kalitesi, yapmış olduğunuz işin kalitesi ve garantisi. Bunlardan biraz bahsedelim isterim ki hem izleyicilerimiz güven duysunlar hem de kolaylıkla buraya gelip sizden hizmet alabilsinler.
Şimdi su motoru, herhangi bir su motoru, çapa motoru sattığımız zaman zaten yeni sattığımız zaman 2 sene garanti veriyoruz. Ondan sonra ikinci el mesela bir malzeme, makine topladığımız zaman kesim motoru dahi olsun, tırpan olsun bir sene kendimizden garanti veriyoruz. Yaptığımız tamir işlerinde de müşterilerimiz bizi biliyor. Ne yaptın? Sağını solunu değiştirdin. Yani o parçada herhangi bir sıkıntı olursa biz zaten her zaman yaptığımız işin arkasındayız. Biz bu iş için doğmuşuz diyebiliriz yani.
Zaten Bilecik'te yıllardır babamız 22 seneden beri hani bu sektörün içerisinde olduğu için değişmeyen bir hizmet söz konusu ki senelerdir de burada hizmet ve faaliyet gösteriyoruz. Peki sizlere nasıl ulaşabilirler?
Bizlere Instagram, Facebook, ondan sonra WhatsApp, Google üzerinden, çoğunlukla Google üzerinden, evet Google üzerinden Karakaş Makine Tarım Market üzerinden ulaşabilirsiniz.
Google üzerinden var mı? Söylersek kullanıcı Aynı zamanda Facebook'tan da Instagram'dan da Karakaş
Aynen. Karakaş Makine, Karakaş Makine olarak ulaşabilirsiniz.
olarak da
İbrahim Karakaş, Yusuf Karakaş, Mustafa Karakaş olarak ulaşabilirler.
yine de ulaşabilir. Peki İbrahim Ustam, geleceğe dair hedefleriniz nelerdir? Bu sektörde kalma arzunuz devam edip başka şehirlerde faaliyet verecek miyiz? Yoksa başka alanlarda da kendimizi görüp şansımızı deneyecek miyiz?
Bu sektör benim için daha güzel. Yani ileriye dönük inşallah torunlarım da bu işe devam eder.
İnşallah.
Çocuklarımızla biz sonuna kadar devam ediyoruz. Yani pazar yeri olarak hizmet vermiyoruz. Bilecik, Söğüt, Osmaneli, Gölpazarı, Bozüyük, Eskişehir'de bile müşterilerim var benim yani.
O zaman sadece Bilecik'te değil, çevre illerde de biz faaliyet veriyoruz, hizmet veriyoruz.
Evet.
Oradan da bizlere ulaşıp hizmet alabilirler diyoruz.
Tabii tabii. Eskişehir, Bursa, Yenişehir mesela oralardan müşterilerim var benim. Her türlü biz de gidip alabiliyoruz. Ya da kendisi getiriyor, yapıyoruz. Aynı gün içinde teslim ediyoruz, gidiyor arkadaş.
Vallahi şahaneymiş, daha ne olsun. Peki Mustafa Bey, biz neredeyiz? Bilecik Pazar yerinin neresindeyiz? Lokasyon olarak biraz belirtelim, daha kolay bulabilsinler bizleri.
Bilecik'in Pazaryeri ilçesinde, Çarşı Mahallesi'nde, sanayinin ilk başındaki dükkan. Çarşı Mahallesi, Tübeydarım Caddesi, No 38, Karakaş Makine Tarım Market.
Çok teşekkürler. Sizinle olan kıymetli röportajımı yavaş yavaş kapatmak durumundayım. Genel görüntülerimizi zaten izleyicilerimiz aslında görecekler malzememizi. Burada nasıl bir emek var, neler yapılıyor görecekler ama sürpriz de olsun, gelip ziyaret etsinler de bir çayınızı kahvenizi içsinler istiyorum.
Her zaman.
Son olarak şu anda bizleri izleyen değerli izleyicilerimize röportajımı sonlandırmadan önce neler söylemek istersiniz?
Karakaş makineye bekliyoruz hepinizi. Bir çayımızı, kahvemizi, yemeğimizi yersiniz. Tanışırsınız, tanışırız.
Herkesi bekliyoruz diyor. Daha ne olsun diyor.
Herkesi bekliyoruz.
Buyurun diyor.
Yani.
Gelin diyor. Çayımızı için, yemeğimizi yiyin diyor. İlla diyor bir hizmet almak zorunda değilsiniz. Bizi tanıyın. Zaten göreceksiniz ne gibi hizmetler veriyoruz burada. Ne gibi kaliteye değiniyoruz. Göreceksiniz diyor kısaca aslında İbrahim Bey. Mustafa Bey, sizden de son olarak duygularınızı alalım. Daha sonra röportajımı bitireceğim.
Bu röportaj için öncelikle çok teşekkür ederiz. Abim, babam ve kendim adına. Star ailesine de çok teşekkür ederiz bu programı bize sundukları için. Müşterilerimizi Karakaş Makine'ye bekliyoruz.
Bizler de teşekkür ederiz.